Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu toybox açacağız. Bu benim ee, ilk toybox videom. Açalım bakalım içerisinden ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Hemen açalım. Çabuk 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 çabuk. Çok merak ediyorum. Böyle sakız çıktı. Üzerinde e, top şekli var. Bana bu lazım. Bu. Hemen alayım bakalım. Açamadım. Açalım. Evet. Açıyoruz. Açtık. Böyle galiba bu, tahmin ediyorum ama bu sihir aleti değil mi? İçerisine e, sokup çıkardığımız o sihir aleti. Evet arkadaşlar, sihir aleti doğru tahmin etmişim. Evet, bu sihir aletinden çıktı. Hemen düzeltelim bakalım. Evet. Böyle bunu sokuyorsunuz. Çıkarıyorsunuz. Bakın. Soktuğumuzda değişiyor. Evet. Değişiyor. Bakın. Değişiyor. Ben bunu çok merak ediyorum. Nasıl yapılıyor acaba? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. Bye bye.